Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Deniz kızı ya da dipte dalgıç, balerin ya da oto yarışçısı.
Bir pilot gökte uçan uçakta ya da makinist şirin bir trende.
Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Ne gizemler içinde. Damla'nın dolabını aç benle.
Uykusuz Güneş.
Size burada olmadığını söyledim. Az önce bakmıştım.
Olsun, daha iyi bakalım.
Tuğba doğru söylüyor, burada değil.
Çok üzgünüz Damla, her yeri aradık.
O güzel sırt çantan kayboldu. İnan çok üzüldüm.
Aramaya devam edelim. Hadi Burak, sen de bana yardım et.
Lütfen üzülme Damla. Evet, çok güzel bir çantaydı. Ama her an gidip yenisini alabilirsin.
Başka çare yok galiba, yenisini alacağım.
Hadi şimdi başka bir şey yapalım.
İyi fikir. Senin sırt çantanı daha sonra ararız Damla.
Peki. Giyinmece oynama zamanı.
Giyinmece.
Yaşasın.
Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Belki bugün illüzyonist oluruz ve kayıp sırt çantasını şık diye çıkarırız.
Hayır, bugün illüzyonist olmayacağız. Bugün kelebek olacağız.
Yaşasın. O zaman uçabiliriz de.
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu.
Şimdi bana bakın ne kadar yükseğe uçuyorum. Oh, oh, oh.
Uçmak zor iştir Tuğba. Önce alçaklardan başlaman lazım. Kanatlarını böyle çırpacaksın. Aferin. Öğrendiniz. Huhu! Kanat çırpmaya devam edin. Bu arada önünüze bakmayı unutmayın.
Ha?
Ha?
Çarptım.
<laughs>
Didem.
Sen bakma.
Oh.
Bu 201. çalı. Bu da 202. Ve bu da 203.
Bu ördek yavrusu ne kadar da büyük böyle.
Bu 204.
Neden bu kadar büyük yuva yapıyorlar?
Bu da 205.
Hadi gidip kendilerine soralım.
İyi günler dilerim. Evimize hoş geldiniz.
Sana da iyi günler ördek kardeş. Biz merak ettik de sizin yuvanız neden bu kadar büyük acaba?
Gerçekten büyük olmuş. Kendimizi kaptırmışız, fark edememişiz.
Biz güneş batana kadar inşaata devam ederiz. Yuvamızı tamamlamamız tam bir gün sürer. Ama nedense bugün güneşin batmaya hiç de niyeti yok galiba.
Ha, bir terslik olmalı.
Anne, baba, biz geldik. Bütün gün dışarıda oyun oynadık. Güneşin batmasını bekledik.
Ama artık çok yorulduk.
Ve çok da acıktık.
Siz de aç mısınız arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Madem herkes acıktı, güneş batsa da batmasa da akşam yemeğimizi yiyebiliriz çocuklar.
Yaşasın!
Yemek nefisti. Elinize sağlık.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Evet, ellerinize sağlık. Affedersiniz.
<laughs> Herkese afiyet olsun. Şimdi oyuna devam edebilirsiniz.
Biz yatabilir miyiz anneciğim?
İnanamıyorum. Bu lafı sizden ilk kez duyuyorum.
Bakın, güneş de artık yorulmaya başladı.
Aha, bugün hepimiz çok yorulduk.
Güneş hala tepede ama bizim uykumuz geldi.
Güneşe gidip nedenini soralım.
Nasıl? Güneş konuşamaz ki Damla.
Ama benim dünyamda konuşur.
Nereye koydum bir türlü bulamıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba Güneş.
Nasılsınız bakalım?
Pek iyi değiliz. Teşekkür ederiz.
İyi değil misiniz? Neyiniz var?
Çok yorulduk. Bugün de her zaman yaptığımız şeyleri yaptık. Uyandık, kahvaltımızı yaptık.
Dişlerimizi de fırçaladık.
Sonra öğle yemeğimizi yiyip oyun oynadık.
Akşam yemeğimizi de yedik.
Şimdi artık yatma vakti geldi ama...
Ama hala gökyüzünde parlıyorum. Çok üzgünüm. Ama bugün ışıklarımı kapatamıyorum işte.
Neden peki?
Çünkü özel battaniyemi kaybettim çocuklar.
Aa, battaniyeni mi kaybettin?
Her yere baktım ama yok.
Bak şu işe, ama bu çok kötü.
Hem de nasıl? Battaniyem olmadan uyuyamam. Öyle de yorgunum ki. Ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Güzel bir ninni uyumana yardımcı olur mu? Bir dinle bakalım. Bütün gün oynadık, güldük, eğlendik, dolaştık. Şimdi ise yorulduk. Yatma vakti geldi artık. Haydi yatağa, gözünü kapa, iyi uykular sana. Battaniyene sarıl yat ve uyu rahat rahat.
Bana ne, ben battaniyemi istiyorum.
Şimdi ne yapacağız?
Koyunları saymak uyku getirir diye duymuştum. Ama yanımızda bir tane bile koyun yok.
Hayır var. Bakın.
Me.
<laughs> Hadi Güneş, şimdi benimle birlikte say.
1, 2, 3, 4, 5.
İşe yarıyor mu?
Ne yazık ki hayır. Ben battaniyem olmadan asla uyuyamam, artık anlayın. <laughs>
Anlıyorum. Ben de havuç kafa yanımda olmadan asla uyuyamam. O zaman en iyisi gidip senin şu battaniyeni bulmak.
Ama ben her yere çoktan baktım.
Kim bilir? Belki de düşürmüşsündür. Aşağı baktın mı? Hadi arkadaşlar, şu battaniyeyi bulalım. Sence Güneş battaniyesini sisler arasında bir yere mi düşürdü? Bence öyle. Çünkü başka her yere baktık.
Ama sisten hiçbir şey göremiyoruz ki.
Üzülmeyin. Bize tek gereken şey bu sisi dağıtacak hafif bir esinti.
Bunu iyi düşündün. Böylece bütün sisi dağıtabiliriz.
Canım battaniyem işte orada. Aa, onu buldunuz. Çok teşekkür ederim. Çok ama çok teşekkür ederim.
Başardık. Güneşin battaniyesini bulduk. Şimdi de sıra Damla'nın sırt çantasını bulmaya geldi.
Evet, bulana kadar pes etmeyeceğiz.
Yaşasın. Hadi sırt çantamı bulalım.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Saklambaç mı oynuyorsunuz?
Hayır, biz bir şey arıyoruz. Benim en sevdiğim sırt çantamı.
Sözünü ettiğin çanta yoksa bu mu?
Anne evet. Onu nerede buldun sen?
Bu sabah onu yıkamıştım, özür dilerim. Haber vermem gerekirdi.
Önemli değil. Ama havuç kafayı da yıkamak istediğinde mutlaka bana da söyle lütfen.